Delirdin mi? Kes şunu!
Yenge bıraksana şunu.
Kes şunu bırak.
Yenge Onu sen öldürmedin, kes şunu.
Yeter!
Cevap ver.
O yaşıyor mu? Nerede o ha? Söyle bana. Kendine çok güveniyorsan gözlerimin içine bak. Ha? Söyle. Neden söylemiyorsun ha?
Sen o kazayı görmüştün.
Hansini yenge öldü. Hansini yengeyi öldüren kişi de Kuhu yengemdi.
Ablam nerede? Eğer yaşıyorsa nerede o? Ha söylesene. Cevap versene. Çünkü yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Hayır, söylemiyorum.
Sen beni kandırıyorsun.
Bırak beni yenge.
Ben bunun farkındayım.
Bırak beni.
Onu ben öldürdüm.
Yenge.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben yaptım.
Yenge.
Hayır
Ben yaptım.
Yapma lütfen.
Sen bir şey yapmadın.
Ben yaptım.
Yapmadın.
Sen bir şey yapmadın. Bak bana.
Ben yaptım.
Senin bir suçun yok canım. Yeter artık.
Prabha abla. Abla.
Sen bir şey yapmadın.
Yenge, kendine gel yenge. Lütfen.
Ne oldu, beni niye buraya çağırdın? Bir sorun mu var? Bir şey desenize. Neye bakıyorsunuz?
Avdeş, biri bizi takip ediyor. Kuhu yengemi cinayetle suçluyorlar.
Cinayet mi? Ama Kuhu evde ve bu suçu kendi üzerine almak istiyor. Bu üçüncü kişi kim?
Bilmiyorum ama her kimse o hastanedeydi. Bizi gözetliyor.
Şimdilik Ravi ve babasından şüpheleniyoruz. Ravi Canvi'yi manipüle etmeye çalıştı. Büyük bir suç işlemeyi planlıyorlar. Hedeflerinde Kuhu yengem var.
Bu nasıl bir davranış? Hele ki o utanmazlıktan sonra.
Nasıl? Ben mi? Sen kendine bak. Yolda, eve gelirken arabada ne yapıyordun ha? Tehdit. Beni mi suçluyorsun? Dev Narayan Çandel. Ayaklarına kapanıp af mı dilesin istiyorsun? Ya da hatası yüzünden tüm servetini senin önüne mi sersin istiyorsun?
Bu evde sana ait ne kaldı ki? Onurunu, itibarını, saygınlığını kaybettin. Bana ne vereceksin?
Geç saçmalamayı. Bu aile benim eserim, benim. Buraya alın terimle sahip oldum. Ben bu ailenin bel kemiğiyim.
Şu da mümkün olabilir. Hansini de onlarla.
Nasıl yani? Bu kadarını yapabilir mi?
Avdeş.
Hansini ölmedi mi?
Hansini yaşıyor Avdeş. Yoksa Kuhu'yu mahvetmek için kim bu kadar hevesli olabilir?
Şu anda olabilir. Jayant abisi için Kuhu'dan intikam alıyordur.
Olabilir. Ama sen bunu araştır. Çünkü eğer Jayant değilse dava bizim için daha da tehlikeli olabilir.
Bu nasıl olur?
Bilinmeyen düşman, bilinen bir düşmandan daha tehlikelidir. Sanjeev, gözün Canvi'nin üstünde olsun.
Tamam.
Niyetlerin ve amacın başarılı olamayacak Barun. Ve tehditler. Evden atma tehditlerini kime yapıyorsun? Ailenin saygın, tanınmış olan tek üyesine mi? Düşünüp de konuş Barun. Beni iyice anladın mı? Düşün de konuş.
Dev! Ne zaman ailenin temel direği oldun Dev? Bu gereksiz laflar senin yeni çevrenin bir sonucu. Yoksa senin hiç bu kadar kibirli şekilde konuştuğunu duymadım ben.
Tek kibirli değil, aynı zamanda hilekar. Hastanede başkasının cesedini Hansini olarak teşhis etti.
Son birkaç haftadır ne söylese beni şaşırtmıyor Barun. Onda birçok şey değişti. Yalancı biri oldu.
Tayinim çıkmak üzere. Şu an sağlık iznindeyim.
O zaman açıkça söyle. Ve bunun için sebebin olmalı. Söyler misin bize? Hansini'nin cesedi nehirde. Bu bilgiyi sana kim verdi?
Ben artık sessiz kalmayacağım. Soruları cevaplayacağım. Bu bilgi bir mesajla geldi. Yabancı numaradan.
Ne oldu Sanjeev?
Abi bu numara...
Bir bakayım.
O numaradan bir mesaj geldi.
Ne?
Şüphelendiniz mi? Numara kimin merak ettiniz mi? Öyleyse bulun. Bol şans. Size meydan okuyorum.
Demek ki o buralarda bir yerde bizi izliyor. Size söylemiştim.
Evet, ben o cesedi yanlış teşhis ettim. Neden etmeyeyim? Munyatola'dan gelen o iki uğursuz insanı ailemizin huzuru için uzaklaştırmak istedim. Hepsi bu. Biri yasa dışı yollarla mallarımı aldı, diğeri ise başlı başına sorunun kendi. Kuhu tüm mal varlığını düşünmeden ona verdi. Ben ikisini de hayatımdan men etmek istedim. Hepsi bu kadar.
Haklısın dev baba. Dev baba doğru söylüyor. Benim yüzümden payını kaybetti. Benim yüzümden gururu hep tehlikeye girdi. Dev baba, hepsi benim yüzümden. Tek ben değil. Bu benim akılsızlığım var ya. Aptallığım. İşte bu sorun.
Beni çağırdın, geldim. Bana soru sordun, cevapladım. Müsaaden olursa ben de sana soru soracağım. Neden Kuhu?
Pardon?
Sen ve Kuhu iyi bir çift değilsiniz. Onunla evlenirken baskı altında evlenmiş olabilir misin acaba? Yani senin kişiliğin, dış görünüşün bir kahramandan farksız değil. Böyle bir aile, böyle bir statü, soy, para, <laughs> yani işte anlarsın ya. Sizi birlikte görünce hiç yakıştıramadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.